Dışarı attı. Kaleci evet kurtardı mı? Hiç göremedik. Evet, kaleci kurtarmadı. Dışarı attı. Moldovano.
Substitution on the field. Number 10.
Out.
Number 8. Coming on the field. Number 35. Number 6.
Dakika 86. Son dakikalar. Şimdi Oyarzabal oradan vurdu. Direkten geçti. Gol. 5-0. Kasımpaşa 0, Samsunspor 5. İnanılmaz.
The goal scorer after 89 minutes is number 18.
Oyarzabal son anda evet.
Substitution on the field.
Burada taraftarlar çıldırıyor.
Number 14. Coming on the field is number 5. There will be 5 minutes added time.
Evet, şut 90'ı Valverde. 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 İnanılmaz. İnanılmaz.
Goal!
İnanılmaz Valverde.
Number 9, Federico Valverde.
Valverde. Nesin be sen Valverde? Nesin be sen? 6-0 oldu. Evet ve maç başladı ve maç sonucu 6-0. Kasımpaşa 0, Samsunspor 6. Evet, bütün oyuncular selamlaşıyor ve evet.
Unlucky lads. Let's hope for better luck next time.
Topa sahip olma Kasımpaşa %52, Samsunspor %48. Şutlar 0 0 20. Kaleyi bulan şut 0-8. Fauller 0-0. Offside 0-0. Köşe vuruşları 0-1. Serbest vuruşlar 0-0. Paslar 58-21. Başarılı pas 51-19. Ortalar 0-0. Top kesme 1-1-4. Top çalmalar 4-4-22. Kurtarış 2-0. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Son olarak ligin sıralaması.
Evet, ligde evet bunlar ve 49 puanla Samsunspor. Bundan sonra da evet. Sıradaki maç. Maçta en iyi oyuncu geliyor karşımıza. Ve evet, görüşürüz.